Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG videosuyla karşınızdayım. Bugün birinci olmaya çalışacağız. O zamansa hadi geçelim. Aa, geldim. Evet, bugün birinci nasıl olacağız onu bilmiyorum ama şimdilik deneyeceğiz. Oha, onu nasıl yaptım lan ben az önce? Bir daha deneyeceğim. Olmadı. Arkadaşlar, başka oyun videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani Brawl Stars çekebilirim. Los Angeles çekebilirim. Yani size oyun öneriyorum. Los Angeles. Los Angeles. Çok güzel bir oyun. Yani yüklemenizi tavsiye ederim ben. İçinde zombi oyunları, işte arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Hatta Los Angeles'te nasıl arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz ona göstereceğim ben, merak etmeyin. Aa, unuttun değil mi? Bu videoya like atabilir misin? Sıradaki videom için 500 like bekliyorum. Bu ev niye böyle oldu? Ya hak. Heh. Oha, duvarın içinden geçtim. Öncelikle M416'mızı aldım. Arkadaşlar donabilir yani ben bunu şey yapacağım. 36 GB takacağım. Ama tabi alabilirsem. 36 GB 50 lira falan diyeceğim de oranın kapısı niye açık? Ayak sesleri var. Aha. Gitti. Ben niye atladım ki, orada bir kişi daha varmış. Çık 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 çık. Ben nereye sıkıyorum? Artık da yoktur yani. Dibimde var mı adam? İnşallah vardır. Abi köprüde çatışıyorlar. Aha, gördüm. Gördüm. Gördüm, çok pis. Çok pis, çok pis. Adam herkesi sömürüyor. Adam öldü.
Aha burada. Ya bot. Ya bir kere de gerçek adam gelse şaşırırım zaten. Arkadaşlar oyunda ben şu an 45 levelim. Şimdi yorumlarda 50, ben 50 levelim, ben 40 levelim, ben 30 levelim. Ben 80 levelim. Of dalga. Ayak sesi. Ayak sesi vallahi billahi ayak sesi. Aha. Sen gerçek misin lan? Aynen gerçek gerçek gerçek. Abi o kadar. Neyse arkadaşlar, itiraz değil. Öbür oyunumuza geçiyoruz. Hadi bay bay. Öbür oyunda görüşürüz. Evet geldik arkadaşlar. Kardeşim ne haber? Oğlum ben bu kostümü tekte alırım lan. Arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz beğenin. Şurada abone ol tuşu var ve ona basıp zilleri açarsanız çok sevinirim. 20 aboneye çok az kaldı. Sonra öyle 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye gideceğiz. Ama takip etmezsen canın sağ olsun. Takip edersen de canın sağ olsun. Buraya atlayanlar az. Ben niye buraya atladım ki? Karşıya gitsem. Neyse. Yo. Hayır hayır. Yo. Yo. Hop. Olmadı. Neyse silah bulmadan. Bir tane silah bulsam yetecek. Aha. Adam bu ne oğlum? Bu ne? Oradaki kapı açıldı bak. Gördünüz mü? Adam orada.
Arkadaşlar ben 2x kullanın. 2x çok güzel bir. Yani hem M416'da vurmanız veya başka silahlarda vurmanızı şey yapabilir. Yani güçlendirebilir. Hangi çakal attı onu bana? Sakin ol. Az sıktım, nerede olduğunu belli etsin bana diyeceğim. Bu ne? Benim gördüğüm adam. Son oyunumuza geçelim. Son oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Son videomuza geldik. Ben kapacağım. Bu hile mi lan? Ben hile mi oldum az önce? Yo. Yo atmıyordum. Çok geçmiş. 3 sene beri yok. Selamünaleyküm. Ben tilki kafalı. Arkadaşlar bana yorumlarda çok konuşmuyorsun diyenler olmuş. Aslında ben boğazım ağrıdığı için konuşmuyordum çok fazla. Şimdilik orada ne var? Kafalık. Ha, kafalık değilmiş lan. Kafalık gibi. Bana sakar diyenler olabilir. Onu aldırmayacağım. Bu neymiş? Evet. Evet. Bunu hiç sevmem. Bunu az severim. Tava. Tava çık. Kapıyı kapatayım da. Aha, oradaki M416 kıçı mıydı? Alırım. Yo, hafif makineli tüfekmiş. İlk silahımızı buldum.
Şu tüfeği ben bir alayım. Ya. Oğlum her yerden tabanca çıkıyor. Oo, M16 mermileri. M416 bulunca alırız. Tamam. İslam yazar birer birer orta bire birer birer. Arkadaşlar yakında arkadaşlar adam alttan. Şimdi kona gideceğim. Neredesin lan? Olabilir. Yakında kit basmadan challenge da yapacağım. Adam burada. Selamünaleyküm.
Adam kaçmış da olabilir. Ayak sesi. Kaçmamış. <laughs> Kafama bir tane koydun oğlum, ne yaptın sen? Arkadaşlar bugünlük bu kadar video. Yarın görüşürüz.